Sevgili ikinci sınıflar, hepiniz Akanova'ya hoş geldiniz. Minik Yıldızlar sınıfındayız bugün. Hayat Bilgisi kitabımızdan kırk sekizinci sayfadan başlayıp yetmiş yedinci sayfaya kadar geleceğiz ve etkinliklerimizi hep birlikte cevaplayacağız. Hadi başlıyoruz. İlk etkinliğimizde bir metnimiz var. Hemen okuyalım. Hayat Bilgisi dersimiz. Bugün öğretmenimiz derse başlayacakken sıra arkadaşım Semih'ten komik bir mide gurultusu geldi. Öğretmenimiz aramızda kahvaltı etmemiş bir arkadaşınız var galiba dedi. Hepimiz çok güldük. Biz hep birlikte gülünce Hale bir anda ayağa kalkıp bir yandan da gözlerini ovuşturarak ne oluyor diye seslendi. Öğretmenimiz anlaşıldı çocuklar. Dersimizin konusu tam bugüne göre. Sağlıklı büyüme ve gelişme ile alışkanlıklarımız arasındaki ilişki. Semih kahvaltısını etmemiş, Hale de yeterince uyumamış. Soruları cevaplayalım. Semih ve Hale sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili gerekenleri yapıyorlar mı? Nedenini söyleyelim. Semih kahvaltısı yapmadığı, Hale de uykusunu alamadığı için sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili gerekenleri yapmıyorlar. Semih kahvaltısını düzenli olarak yapmalı, Hale de yeterli ve düzenli uyku alışkanlığı kazanmalıdır. Sağlıklı büyüme ve gelişme için hangi alışkanlıklara sahip olmamız gerekir? Zihin haritasındaki boş bırakılan yerlere yazalım. Dişlerimizi fırçalamak, sağlıklı beslenmek, ellerimizi yıkamak, düzenli uyumak, temiz olmak ve spor yapmak, sağlıklı büyümek ve gelişmek için sahip olmamız gereken alışkanlıklardandır arkadaşlar. Geldim diğer etkinliğe. Ali sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili görselleri takip ederek çıkışa ulaşacaktır. Başlangıç noktasından başlayalım. Ali'nin geçeceği yolu çizgiyle çizerek Ali'yi bitişe ulaştıralım. Evet, ben çizgiyle çizdim. Ali'nin geçtiği yolda sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili hangi alışkanlıkların görselleri vardır? Meyve sebze yemek, ellerini yıkamak ve dişlerini fırçalamak. Görsellerde yer alan alışkanlıklara dikkat ediyor musunuz? Neden? Evet, çok dikkat ediyoruz. Çünkü sağlıklı ve büyüme ve gelişme ile e, alışkanlıklarımızı dikkat...
<clears throat> Evet, çok dikkat ediyoruz. Çünkü bu alışkanlıklar sağlıklı büyümemiz ve gelişmemiz için gereklidir. Birinci, eksik kalan ifadeleri uygun ifadelerle eşleştirerek cümleleri tamamlayalım. İfadelerin başındaki harfleri eşleştirdiğimiz ifadelerin başına yazalım. Düzenli olarak spor yaparız. Neden düzenli olarak spor yaparız? Vücudumuzun gelişip güçlenmesi için düzenli olarak spor yaparız. İlk boşluğa C harfini yazıyoruz. Temizliğine dikkat ederiz. Neye temizliğine dikkat ederiz? Gün içinde ellerimizin temizliğine dikkat ederiz. İkinci boşluğa Ç harfini yazdık. Düzenli olarak banyo yaparız. Vücudumuzu temiz tutmak için düzenli olarak banyo yaparız. Alışkanlıklarımızı biliriz kısmı boş kalacak. Düzenli olarak fırçalarız. Ne yaparız? Yemeklerden sonra dişlerimizi düzenli olarak fırçalarız. Sırayla C, Ç, A ve B olacak arkadaşlar. <clears throat> Doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y yazalım. Yanlış ifadelerin doğrularını altlarındaki boşluklara yazalım. Tırnaklarımızın temizliğine ve bakımına dikkat ederiz. Doğru. Et, süt, yumurta gibi sağlıklı yiyecekler yeriz. Doğru. Kişisel bakımımızı düzenli olarak yaparız. Doğru. Akşamları geç uyuruz, sabahları geç kalkarız. Yanlış. Akşamları erken uyuruz, sabahları erken kalkarız olacaktı. Yaşadığınız ortamı temiz ve düzenli tutmak için neler yaparsınız demiş. Eşyalarımı yerine koyarım, çöpleri çöp kutusuna atarım, odamı toplarım ve masanın üzerinde dağınık bırakmam. Geldik diğer etkinliğe. Kişisel alan denildiğinde ne anlıyorsunuz? Kişisel alan bize ait ve başkasının izinsiz kullanmaması gereken yerdir. Odam, sıram gibi. Kişisel alan sınırlarının ihlal edildiği görsel hangisidir? Neden? İkinci görselde kişisel alan sınırları ihlal edilmektedir. Çünkü sıra bekleyen arkadaşını rahatsız etmektedir. Görsellerdeki çocuklar kişisel alan sınırlarını belirlemek ve bu sınırları korumak için neler yapabilirler? Kişisel alanlarına girip onları rahatsız eden arkadaşlarını uyararak rahatsız olduklarını belirtmeleri beklenir. Kişisel alan sınırlarınızı nasıl belirliyorsunuz arkadaşlar? Kişisel alan sınırlarınızı korumak için neler yapıyorsunuz? Bunları cevaplayalım.
Aşağıdaki örnek durumları okuyalım. Bu durumlarda yapılması gerekenleri boş bırakılan alanlara yazalım. Çevrim içi ortamda tanıştığımız biri fotoğrafımızı göndermemizi isterse, fotoğrafımı göndermeyeceğimi belirtir, durumu aileme anlatırım. Parkta tanımadığımız biri salıncakta sallanmamıza yardım etmek isterse, yardım etmesini istemediğimi belirterek kararlı bir şekilde hayır derim. Arkadaşımız kendi seçtiği oyunu oynamazsak bizimle arkadaşlık etmeyeceğini söylerse, bunun yanlış olduğunu uygun bir dille anlatırım. Ablamız saçımızın şekliyle alay edip bize hoşlanmadığımız lakaplar takarsa, bu şekilde konuşulmasından hoşlanmadığımı ve lakap takmanın yanlış bir davranış olduğunu söylerim. Tanımadığımız biri bize oyuncak vermek ister ve reddetmemize rağmen ısrar ederse, büyüklerimden yardım ister, oradan hızla uzaklaşırım. Afişi inceleyelim. Yaya giremez mecburi yaya yolu, ışıklı cih- işaret cihazı, okul geçidi, bisiklet giremez, üst geçit levhalarına yer verilmiştir. Trafik kurallarına uyduğumuzda güvende olacağımız anlatılmak istenmiştir. Trafik levhalarının anlamlarını bulmacadaki uygun yerlere yazalım. Birincisinin cevabı üst geçit olacak. İkincisinin cevabı okul geçidi. Üçüncü levhanın adı yaya geçidi. Dördüncü levhanın adı mecburi yaya yolu. Beşinci levhanın adı ise yaya giremez olacaktı. Siz de bu şekilde eşleştirebilirsiniz. Evet, yüz on iki arandığında adlı bir metin var. Okuyorum. Yetkili. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi. Buyurun. Benim adım Ayşegül. Evet Ayşegül Hanım, sorun nedir? Ben ambulans istiyorum. Olay nedir? Polis de olur. Lütfen buraya çok hızlı gelsinler. Olay hakkında bilgi verir misiniz? Burada trafik kazası oldu. Araçların fren sesiyle balkona çıktım. Balkondan görüyorum. Arabalardan dumanlar çıkıyor. Araçlardan bir tanesi de kamyonet. Yaralı var mı? Görebiliyor musunuz? Emin değilim. Ayşegül Hanım, adres nedir? Dumanlar çok arttı. İtfaiye de gelsin lütfen. Ayşegül Hanım, adres nedir? Paylaşabilir misiniz? Söylemedim mi ben adresi? Hemen söylüyorum. Akdeniz Caddesi, Mavi Sokak, numara on beş. Hattan ayrılmayın lütfen. Telefonu kapatır, sinyal sesi duyulur. Metne göre doğru yapılan davranışlar hangileri olabilir?
Metne göre doğru yapılan davranışlar acil durumda yüz on ikiyi aramak, arayanın kendini tanıtması, arayan kişinin olay yeri hakkında bilgi vermesi ve adresi söylemesidir. Metne göre yanlış ya da eksik yapılan davranışlar hangileri olabilir? Metne göre yanlış yapılan davranışlar konuşma esnasında heyecan ve panik yapmak, telefonu görevlinin söylemesini beklemeden kapatmaktır. Üçüncü olarak böyle bir durumda arayan kişi siz olsaydınız nasıl iletişim kurardınız? Önce kendimi tanıtır, olay yeri hakkında bilgi verir, adresi eksiksiz söyler ve bağlanmayı bekler, hattan ayrılmazdım. Acil çağrı merkezi yetkilisiyle iletişim kurarken yapılması gereken doğru davranışları belirleyelim. Doğru davranışların numaralarını altta verilen sarı kutuya yazalım. Yanlış davranışların numaralarını mavi kutuya yazalım. Doğrularını söyleyelim. Olaydan etkilenen kişi sayısı ve bu kişilerin durumları hakkında bilgi verilir. Doğru. Yetkili ile panik halinde konuşulur. Çok yanlış. Sakin olmamız gerekiyor. Olayın geçtiği yer ve zaman anlatılır. Doğru. Yetkilinin yönlendirmeleri yerine çevredekileri dinlemek gerekir. Yanlış, yetkilileri dinlememiz gerekmektedir. Arayan kişi yetkiliye kendini tanıtır. Doğru. Yetkilinin sorularına uzun uzun cevaplar verilir. Yanlış, kısa ve net cevaplar vermemiz gerekiyor çocuklar. Yetkili söyleyene kadar telefon açık tutulur. Doğru. O söylemeden telefonu kapatmamamız gerekiyor. Sağlıklı büyüme ve gelişmeye uygun alışkanlıkların olduğu görsellerin altındaki kutuları işaretleyelim. Sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili alışkanlıklarımızı örnek verelim. İlkinde cips yiyor çocuk. E, bu yanlış. B'de e, erkenden uyumuş. Doğru. C'de ellerini yıkıyor. Doğru. Ç'de sağlıklı bir yemek yiyor. Doğru. D'de e, topla oynuyor, egzersiz yapıyor. Doğru. E'de çöpü kovaya atmıyor. Yanlış bir davranış. Doğru olanlar B, C, Ç ve D olacak. Kişisel alan sınırlarının korunması ile ilgili doğru cümlelerin başındaki heceleri boyayalım. Heceleri aşağıdaki kutuya sırayla yazarak şifreyi bulalım. Sınıf başkan seçiminde ben başka bir adaya oy vermek istiyorum. En yakın arkadaşım başka bir adaya oy vermem için ısrar ediyor. Yanlış arkadaşlar, bunu boyamıyorum. Kardeşim çantamı benden izinsiz karıştırırsa bu durumu görmezden gelirim. Yanlış, izinsiz karıştırmaması gerekiyor. Pazarda tanımadığım biri kolumdan çekerse bağırarak yardım isterim. Doğru. Hemen e, bağırıp yardım istememiz gerekiyor.
Arkadaşım derse geç girme teklifini onu üzmemek için kabul ederim. Yanlış. Teneffüste oyunumuzu bozan arkadaşımı uygun bir dille uyarırım. Bunu yapmaya devam ederse onu nöbetçi öğretmene söylerim. Doğru. Okuldan eve dönerken tanımadığım biri bana çok yaklaştı. Rahatsız olduğum halde sakince yürümeye devam ettim. Yanlış. E, bunu hemen e, belirtmek gerekiyor, söylemek gerekiyor, bağırmanız gerekiyor çocuklar. Arkadaşıma uygun olmayan davranışı için uyarırım. Aynı davranışı yapmaya devam ederse durumu kabul eder, kabullenirim. Hayır, e, doğruyu bulana kadar ısrarcı olmamız gerekiyor. Çevrim içi ortamlarda kişisel bilgilerimi paylaşmam gerekirse önce aileme danışırım. Doğru. Arkadaşım ailemize haber vermeden bir yere gitmemiz konusunda ısrar ederse hayır derim. Doğru. Şifremiz güvende ol. Üçüncü etkinliğimiz aşağıdaki trafik işaret levhalarının anlamlarının doğru ya da yanlış olduğunu belirleyelim. Başlangıç noktasından başlayalım. Yönlendirmeler doğrultusunda ok işareti çizerek ilerleyelim. Uğraş, ulaştığımız ilin altındaki kutuyu işaretleyelim. İlk levhaya yaya giremez demiş. Yanlış arkadaşlar. Bu yüzden altı birim sağa doğru ilerliyorum. Doğrusu ne peki? Mecburi yaya yolu olacaktı. İkinci levhamız okul geçidi doğru. beş birim aşağıya ilerliyorum. Üçüncü yaya geçidimiz üst geçit demiş. Yanlış. Alt geçit olacaktı. üç sola ilerliyorum. dört olarak ışıklı işaret cihazı doğru. üç de aşağı iniyorum ve Mersin iline ulaşıyorum. Trafik işaret levhalarına uymanın toplumsal açıdan önemi nedir? Trafik işaret levhalarına uymak kazaları önler ve herkesin güvenli bir şekilde yol kullanmasını sağlar. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi yetkilisiyle iletişim kurarken yapılan doğru davranışları maviye, yanlış davranışları kırmızıya boyayalım. Oluşan şeklin altındaki kutuyu işaretleyelim. Telefonu istediğim zaman kapatırım. Yanlış. Önce yanlışları söyleyeyim. Eksik, eksik ve yanıltıcı bilgi veririm. Yanlış. Bilgi vermekten kaçınırım. Yanlış. Olayın geçtiği yerin adresini veririm. Doğru. Yetkiliyle sohbet ederim. Yanlış. Şimdi geldim doğrulara. Kısa ve net cevaplar veririm. Olayın geçtiği yerin adresini veririm. Olayı sakince anlatırım. Yetkiliye olaydan etkilenen kişi sayısı hakkında bilgi veririm. Doğru. Üçüncü şekle ulaşıyoruz.
Slaytımız da burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. AKANOVA ile kalın. Hoşça kalın.